Arama şu anda kaydediliyor.
Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Karakaş, Twin'de müşteri ilişkileri uzmanı olarak görev yapıyorum. Ama meslek hayatıma ben de sizler gibi öğretmen olarak başladım. İstanbul'da özel okullarda bilişim teknolojileri öğretmenliği yaptıktan sonra bir eğitim teknolojileri firmasında STEM içerikleri geliştirdim ve okullarla projeler yürüttüm. Şimdi ise Twin'de öğretmenlerimizin platformumuzu en verimli şekilde kullanabilmeleri için onlara yol arkadaşlığı yapıyorum. Bu oturumda Twin üzerinden sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin sınıflarımızda nasıl ele alınabileceğini ve öğrencilerimizle bu konuda nasıl verimli çalışmalar yapabileceğimizi konuşacağız. Sunumumuza geçmeden önce oturumumuzun daha verimli geçmesi için birkaç küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Sunum sırasında mikrofonlarımızın kapalı olmasına lütfen özen gösterelim. Sorularınızı sunum boyunca sohbet kısmına yazabilirsiniz. Soruların hepsini not alacağım. Platformu bizimle birlikte incelemek isterseniz sohbet kısmında paylaştığım ortak deneme hesabını kullanabilirsiniz. Yeni katılan öğretmenlerimiz için birazdan tekrardan hesap bilgilerini paylaşacağım. Ve son olarak bu oturumun kaydedildiğini ve kaydını daha sonra sizlerle paylaşacağımızı belirtmek isterim. Bugünkü sunumumuzda 4 ana başlığımız olacak. Öncelikle sürdürülebilir kalkınma hedeflerini kısaca hatırlayacağız. Sonra bu hedeflerle Twin'in ortak noktalarını konuşacağız. Ardından Twin'in bu hedefleri somut olarak nasıl desteklediğini paylaşacağım. Ve son olarak platform üzerinden canlı örneklerle her şeyi pekiştireceğiz. Bildiğiniz gibi 2015 yılında Birleşmiş Milletler 2030'a kadar ulaşılması hedeflenen 17 küresel amaç üzerinde anlaştı. Bu amaçların temelinde 3 ana hedef yatıyordu. Aşırı yoksulluğu sona erdirmek, eşitsizlik ve adaletsizlikle mücadele etmek ve iklim değişikliğiyle başa çıkmak. Kısaca amaç hepimiz için daha adil ve sürdürülebilir bir dünya yaratmak.
Bu üç ana başlıktan yola çıkarak 17 farklı hedef belirlendi. Bunlardan bazıları sosyal, bazıları bilimsel, bazıları ise teknoloji ağırlıklı hedefler. Yoksulluğa son, açlığa son, nitelikli eğitim, toplumsal cinsiyet eşitsizliği, temiz enerji, iklim eylemi, barış ve adalet gibi hem sosyal, hem çevresel, hem de ekonomik boyutları olan hedeflerdir. Peki bu hedefler bizi hangi açıdan ilgilendiriyor? Ya da okullarda bununla ilgili neler yapılıyor? Bildiğiniz gibi Milli Eğitim müfredatında yer almaya başladı. Özellikle fen eğitiminde 4. sınıflardan 8. sınıflara kadar ünite boyutunda kimisinde sürdürülebilir şehir konusu, kimisinde sürdürülebilir yaşam ve enerji konusunda ele alındığını görüyoruz. Bununla birlikte bu amaçların okullarda uygulanabilmesi için farklı programlar yürütülüyor. Örneğin Global Schools programı öğretmenlere kaynaklar ve örnek ders planları sunuyor. Eko Okullar programı ise doğrudan sürdürülebilir kalkınma amaçlarını hedeflemese de aslında paralelde benzer yürütülen öğrencilerin çevre sorunlarına yönelik eyleme geçtiği, sonunda Yeşil Bayrak ödülüyle taçlandırıldığı bir süreç. Peki bu hedeflerle Twin'in kesiştiği noktalar nelerdir? Aslında bu programlarla Twin'in felsefesi birebir örtüşüyor. Biz de öncelikle öğrencilerimizi geleceğin sorunlarına çözüm üretecek değer ve becerilerle donatmayı hedefliyoruz. Öğretmenin rolünü çok önemsiyoruz. Öğretmenleri hem materyaller hem de örnek planlarla destekliyoruz. Bununla birlikte güncel pedagojik yaklaşımları, yani öğrenci merkezli ve aktif öğrenme yöntemlerini temel alıyoruz. Günün sonunda amacımız eğitimin niteliğini arttırmaya yönelik çalışmalar. Twin'in yaklaşımı da bu noktalarla birebir örtüşüyor. Peki Twin bu hedefleri okullarımızda uygulamak için size somut olarak nasıl destek olur? Bu konuyu 5 ana başlıkta özetleyebilirim. Öncelikle sürdürülebilirlik kitlerimiz var. Öğrenciler belirledikleri sorunlara kendi çözümlerini üretmesini sağlayan özel kitler.
Sürdürülebilirlik için STEM ders planlarımız var. Burada kitli veya kitsiz olarak videolar, tartışmalar ve basit deneylerle, evde bulabilecekleri basit malzemelerle yapabilecekleri hazır ders planları sunuyoruz. Müfredat entegrasyonu. Fen bilimleri ders planlarımızın her birini mutlaka bir sürdürülebilirlik hedefiyle ilişkilendirmeyi hassasiyet olarak kabul ediyoruz. Hatta platformda filtreleme yaparken doğrudan bir hedefi aratarak ilgili tüm içeriklere ulaşabilirsiniz. Birazdan bunu canlı olarak platformdan göstereceğim. Uluslararası yarışmamız var. Öğrencilerinizi ekip olarak proje geliştirmeye teşvik eden Sürdürülebilirlik için STEM adlı bir yarışma düzenliyoruz. Bu yarışmanın detaylarını da önümüzdeki süreçte Ekim ortası, Kasım ayı gibi duyurularını sizinle paylaşacağız. Ve son olarak dönem içerisinde düzenlediğimiz uzman webinarları ile sizlerin profesyonel gelişimine de destek oluyoruz. Şimdi web platformuna geçiş yapıyorum. Web platformundan bu söylediğim araçları canlı olarak da somut olarak görebileceğiz. Twin Öğretmen Platformu'nun sol menüsünde dersler ve müfredatlar seçeneğini görüyoruz. Buraya tıkladığımızda hazır ders planları mevcut. Burada biraz aşağı indiğimizde sunumda da bahsettiğim gibi setlerle yapılabilecek sürdürülebilirlik etkinlikleri, aynı zamanda elinizde Twin seti yoksa sürdürülebilirlik için STEM ders planının içerisinde yapabileceğiniz aktiviteler mevcut. Burada çeşitli aktiviteleri görüyoruz. Hemen bir tane örnekle başlayalım. Örneğin ilham veren hayvanlar ders planına tıklıyorum. Ders planımız açıldığında çeşitli sekmeler görüyoruz. Giriş, öğrenme hedefleri, malzemeler, müfredat uyumu, sürdürülebilir kalkınma amaçları. Bu ders planının aslında özetini burada tamamen görebilirsiniz. Sınıf çalışmasında neler yapmalıyım? Ev çalışmasında öğrencilere hangi aktiviteleri atayabilirim? Bu ders planındaki videolar, deneylerin hangi arka planda hangi öğrenme hedeflerini destekliyor, hangi sürdürülebilir kalkınma hedeflerini içeriyor? Bunların hepsini bu ana sayfada gözlemleyebiliyoruz. Örneğin burada sınıf çalışması ve ev çalışmasında ayrılmış bir tablo var.
Biyomimikrinin de geçtiği bir konu ayrıca. Eğer öğrencilerimiz ilk defa biyomimikri ile karşılaşıyorsa burada biyomimikri terimini öğrenmiş olacaktır. Biyomimikri kısaca doğadan ilham alınarak geliştirilen teknolojilere biyomimikri diyoruz. Öğrenme hedeflerimiz, eğer malzeme ihtiyacımız varsa malzeme listesi, güncel maarif modele göre düzenlenmiş, güncellenmiş müfredatı sunuyoruz. Hangi sınıflarda, hangi konularla ilişkilendirilmiş ve burada sürdürülebilir kalkınma amaçlarından hangi maddeleri desteklediğini görüyoruz. Bu ders planının şu anda 5 tane sürdürülebilir kalkınma hedefini görüyoruz. Bu ders planının tamamının kapsadığı kalkınma hedefleri. Burada bütün etkinlikleri uygulamanıza gerek yok. Örneğin bir video açacağım. Açtığım videonun adı NASA yeni uzay teleskobu'nun aynasında hangi şekli kullandı? Yine burada aşağıya indiğimde sınıfta hangi soruları sorup hangi soruları tartışabileceğinize kadar detaylı bir anlatım mevcut. Aynı zamanda bu ders planında hangi müfredattaki hangi konuyla kazanımla ilişkilendirildiğini görebiliyoruz. Burada da sürdürülebilir kalkınma amaçlarından hangisini içerdiğini gözlemleyebiliyoruz. Videomuzu da kısaca oynatabiliriz.
Winner. Araştırma yapar misin?
Burada interaktif bir videomuz var.
İpuçlarını takip ederek gizemi çöz ve Twin coinleri kazan. Çöz. NASA, yeni uzay teleskobunun aynasında NASA, yeni uzay teleskobunun aynasında hangi şekli kullanmıştır?
Burada mesela bir soru sordu robotumuz. İpuçlarını görerek de öğrencilerin kolayca cevap vermesini sağlayabiliriz. Aynı şekilde interaktif sorularla da bu etkinlikleri hem sınıf içerisinde açabilirsiniz hem de öğrencilere atayarak öğrencilerin evde telefonundan, tabletinden, bilgisayardan giriş yaparak erişmelerini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda günün sonunda raporlar kısmından hangi öğrencinin bu etkinliği tamamladığını, hangi öğrencinin bu etkinliği tamamlamadığını da görebilmeniz Twin platformunda mümkün.
Uzay teleskopları, uzayda çok uzaktaki galaksisinden oluşuyor. Petek. Ayrıca bu daire gibi diğer şekillerle karşılaştırdığımızda gerekli malzemeyi ve maliyetini en aza indirir.
Burada gördüğünüz gibi aslında NASA'nın uzay teleskobunun da kullandığı ayna şeklinin arıların bal peteğinden esinlenerek ve bu neden altıgen kullandığına yönelik bir açıklamayla hem bilimsel hem de sürdürülebilir kalkınma hedefine yönelik bir içerik sunmuş oluyoruz.
Petek formları bir yapıya verimlilik, dayanıklılık, hafiflik ve kontrollü ısı aktarımı sağlar. Harika. Gizem çözüldü Twinner. Başka bir gizemde görüş.
Aynı ders planını incelediğimde ilham veren hayvanlar. Burada mesela basit bir, yani kitsiz olarak da uygulayabileceğiniz bir videoydu. Aynı zamanda kitle yapabileceğiniz deneyler de mevcut. Eğer kitiniz yoksa basit malzemelerle, örneğin burada kendi bal peteği aynanı yap aktivitesinde yapıştırıcı, alüminyum folyo, kağıt ve makasla çok basit malzemelerle bir deneyler yaparak sürdürülebilir kalkınma hedeflerini de burada takip edebiliyorsunuz. Yine aynı ders planı içerisinde farklı deneyler de mevcut. Örneğin doğadan ilham alarak bina tasarla. Burada da yine her etkinliğin, aktivitenin farklı bir sürdürülebilir kalkınma hedefine hizmet ettiğini görebilirsiniz. Burada da yine basit malzemelerle öğrenciden bir bina tasarlanması isteniyor. Burada da biraz daha yaratıcı düşüncesini çocuğun geliştirecek aktivitelerden bir tanesi. Tekrardan kütüphaneye geldiğimde bu sunumda biraz daha sessiz, kitsiz kullanılabilecek aktivitelerden örnek göstereceğim. Ama şöyle çok kısa, elinizde kit varsa burada da adım adım yönergeleri takip ederek yapabileceğiniz aktiviteler, projeler mevcut. Burada da sadece kitlerle projelerin nasıl yapıldığı değil, aynı zamanda sürdürülebilir kalkınma hedefleri açısından da nasıl öneminin anlatıldığını görebilirsiniz. İşte örneğin güneş paneli nasıl çalışır? Bunun çalıştığı bir proje var. Aynı zamanda güneş panelinin de ne işe yaradığını, işte gelecekte neden önemli olacağını aktarıldığı içeriklerde mevcut. Sunumum esnasında bu konular, bu şimdi gösterdiğim konular aslında sürdürülebilirliği biraz daha anlatımında odaklandığımız ders planlarıydı. Bir de fen bilimleri derslerimiz var. Burada da aslında odağımız müfredatla ilişkilendirdiğimiz, çocukları bilimi sevdirmek için müfredatla ilişkilendirdiğimiz ders planları mevcut. Ama aynı zamanda bu ders planlarını oluştururken sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik de ilişkili olmasını önem veriyoruz. Örneğin, bu arada çok kısa bahsedecek olursam, gördüğünüz gibi farklı sınıf programlarımız var. Burada ünite, kazanım, bazı sınıflarda hafta hafta, birinci hafta, ikinci hafta şeklinde ilerlediğimiz, burada da kolayca öğretmenlerimizin takip edebileceği bir müfredat yapısı bulunmakta.
Şöyle rastgele bir örnek açtığımda 5. sınıf 1. ünite 2. bölüm gökyüzündeki komşumuz ay konusu. Burada çocukları biraz daha meraklandırmaya yönelik, bilimi sevdirmeye yönelik içeriklerimiz var. Burada gördüğümüz gibi bir ders akışımız mevcut. Burada 5E modelini kullanarak işte keşfetme, açıklama, derinleştirme, bunları hocam siz çok daha iyi biliyorsunuzdur zaten. Ama hangi kısımda öğretmenimiz nasıl bir yol izleyebilir? Adım adım anlatılarak ders planlarına buradan da erişebilirsiniz. Aynı şekilde bu dersi nasıl işleyebilirsiniz? Malzeme ihtiyaç var mı? Hangi malzemeler, hangi müfredatla uyumlu? Sürdürülebilir kalkınma amaçlarından da hangi hedefleri kapsadığını bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Yine buradan da bir örnek açmak istiyorum. Okyanusun ortasında bir köye yürümek mümkün müdür? Etkinliğimizin adı.
Günün iti ile eyle başlayalım. Görmüş olduğun resim çok eski zamanlarda, Fransa'nın bir sahilindeki büyük bir kayanın üzerinde kurulmuş, kaleye benzeyen bir yapıdır Twinner. İsmi de Mont Saint Michel'dir.
Burada aslında bir genel kültürü de vermiş oluyoruz içerikte.
Aslında bu yapı, okyanusun ortasında değildir. Çevresindeki su seviyesi yükseldiğinde okyanusun ortasında bir ada gibi görünür.
Burada farklı bir konudan aslında çocuğun
Hatta bu yapı, UNESCO'nun koruma altına aldığı dünya miraslarından biridir.
müfredatındaki kazanımıyla bir ilişkilendirme yapılacak.
Bize yakınlaşmış gibi görmemizin sebebi gelgitlerdir.
İlişkilendirmeyi nasıl yapacak? Gelgitlerle, ayın hareketiyle, gezegenlerin hareketiyle bir kazanım ilişkilendirilmesi yapılıyor burada.
Birçok turist bu olayı gözlemlemek için bu yapıyı ziyaret zamanda ayda dünya uyguladığı yerçekim kuvvetini okyanuslar ve denizler çekim kuvveti sebebiyle de okyanus suları düzenli olarak yükselip alçalır.
Peki bu müfredat kazanım ilişkilendirmesini yaptı.
Buna da gelgit adı verilir.
Sürdürülebilir kalkınma hedefiyle nasıl ilişkilendirilebiliyor?
Gelgit oluşumun önemli bir rol oynar.
Burada da gelgit enerjisiyle
Elektrik enerjisi üretmek için de kullanılır. Deniz tabanına yerleştirilen türbinler sayesinde gelgit ile elektrik üretilir.
kurulan enerji üretilmesini sağlayan bir sistemi tanıtıyor.
Gelgit enerjisiyle üretilen elektrik yenilenebilir ve temiz enerjidir. Karbondioksit salınımı yapılmadığı için
Burada da gördüğümüz gibi hem 5. sınıf gökyüzündeki komşumuz ay konusuyla ilişkilendirme yapılmış, hem de sürdürülebilir kalkınma amaçlarından erişilebilir ve temiz enerji 7 numaralı hedefle bir ilişkilendirilme yapılmış. Şimdi şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Benim bir projem var ya da ben hedef hedef ilerliyorum. Bütün içerikleri kontrol edip içerisinde ne var, hangi hedefleri desteklediğini göremem. Aklımda benim bir hedef var. Bu hedefle ilgili ne tarz içeriklerimiz var? Bunları da Twin kütüphanesinde Twin kütüphanesinde videolar, quizler, deneyler, tartışma, oyun ve simülasyonlar aslında size gösterdiklerim bir ders planıydı, bir bütündü. Burada ise bu ders planının içindeki tek tek aktiviteler, yani video, quiz, deneylerin hepsi Twin kütüphanesinde yer alıyor. Burada mükemmel bir filtreleme özelliğimiz var. Konu, kazanım, sınıf, aynı şekilde sürdürülebilir kalkınma amaçlarına yönelik filtrelemeler gerçekleştiriyoruz. Örneğin burada 17 hedefin tamamını görebiliyoruz. Siz öğrencilerinizle bir çalışma yapmak istiyorsunuz. Örneğin 5 numaralı hedef toplumsal cinsiyet eşitliği. Bu konuyla ilgili bizim elimizde ne içerik var? Örneğin şu anda Ada Lovelace'la tanışın videosu çıktı. Bu videonun bu kazanımla, bu kalkınma hedefiyle eşleşmiş olduğunu görebiliriz. Örneğin şimdi Twin'de aynı zamanda yapay zeka araçlarımız da var. Bu farklı oturumda çok detaylı şekilde anlatılacak. Benim sadece bu konuda vermek istediğim bilgi, eğer aradığınız bir şey bulamadınız, yeterli gelmedi ya da farklı bir kaynağa ihtiyacınız var. Burada da yapay zeka araçları ile etkinlikler, aktiviteler, quizler oluşturabilirsiniz. Burada tamamen arka plandaki promptları da ekibimiz size uygun olacak şekilde ayarlamalarını yaptılar. Yine örneğin farklı bir hedef seçelim. Bu sefer 6 numaralı hedeften temiz su ve sanitasyon ile ilerleyelim. Burada baktığımızda birkaç farklı içerik daha çıktı. Hem videolar, hem deneyler, hem de tartışma konuları gibi farklı içerikleri görebilirsiniz. Her tıkladığımız içeriğin giriş, müfredat uyumu, sürdürülebilir kalkınma hedefinde hangi hedefle eşleştiğini burada görebilirsiniz. Sunumumuzun bitmesine az bir zaman daha kaldı. Paylaşımımı durduruyorum. Ekran kaydını da durduracağım.